Ya şu ev muhabbetini bırakalım hocam ya. Vallahi bırakalım, o ev bu ev şu ev falan bırakalım lütfen ya.
Nuri var.
Mami sen gel. Hafta sonu çık gel.
Sıktı hocam ya. Vallahi sıktı. Açıklama açıklama diyor. Açıklamayı yaptık ya oğlum. Anlaşmazlıklar olabilir abi. Ben şimdi bazı şeyleri burada bir şekilde anlatabiliyor muyum? Hani iyi niyetli adam var, kötü niyetli adam var. O yüzden anlatamıyorum yani her şeyi. Birilerine ekstra zarar gelmesini istemediğim için. Anlatabiliyor muyum? İnsanları da darlamayın bence. Açıklama yapıldı. Şöyle bir açıklama yapıldı. Ee, böyle bir durum oldu. Bu şekilde bir durum oldu abi. Tartışma yaşamış olabiliriz dedim. Tartıştık dedim. Ama hani çok da fazla detay verip de bir hedef göstermek de istemiyorum. Çünkü ben şimdi burada e, bir zarar vermek istemiyorum. Ben bu şekilde davrandıkça da sanki bu olayın tek sorumlusu benmişim gibi algılayan zaten hater bir kitle de var. Ee, dedim yani, anladın mı? Ya şimdi ben buradan bir şey söyledikçe ben sanki burada sorumluymuşum veya şeymişim, problem bendeymiş gibi görünüyor olabilir. Ee, ben burada bir şey söylemiyorsam bu kişilere zarar vermek istemediğim için. Anlatabiliyor muyum? GUGU özelinde bir bir olay yoktu bu arada zaten. GUGU özelinde, özellikle Gugu'yla yaşanan bir olay yoktu. Genel bir e, durum vardı. Onunla alakalı. Sadece benle olan bir şey değil. Bu ekip arkadaşlar. Ekip dinamikleri de var burada. Anlatabiliyor muyum? Burada bir problem, hani sadece benle yaşaması bir problem değil. Hatta benle problem yaşamadı yani. Valla diğer arkadaşın çok zor ya. Diğer arkadaş için çok zor yani. Yolu açık olsun diyebilirim sadece. Daha bize bağlı güven problemi yaşamayacağım insanlarla maalesef. Şimdi GUGU'da nasıl istiyorsa öyle devam edecek abi, yapacak bir şey yok. Ya bu olayın böyle bir dramaya dönüşüp böyle ekstra dramatize edilmesi falan filan gerçekten yoruyor yani. Beni yoruyor mesela. Ee, o insanlar da şimdi o arkadaşlar da yayın yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Boktan bir durum yani, anladın mı? Sürekli bir, bir spam soru sorulması, bilmem ne yapılması. Ee, ona gerek yok yani. Burada şey gibi düşünmeyin yani. Yok ara bozucu birisi var bilmem ne falan filan. Ee, öyle yorumlar da gördüm. Ee, Nuri'de gördüm galiba.
Evet evet bana yıkma işi var biraz.
Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben bu yayınlarda R P yaparak hani size olmamış gibi bir şey sunamam, anlatabiliyor muyum? Eğlenemezsem eğlendiremem zaten amına koyayım yani her şeyden öte. Anlatabiliyor muyum? Yani hiçbir şey yokmuş gibi böyle güle oynaya karşınıza o kadar profesyonel değilim yani. Öyle bir adam değilim yani, anladın mı? Evet, onun için net konuştum. İşte bir şeyler açıklamıyorsam da bu insanlar sonuçta o yani onun da bir yayıncılık hayatı başladı. Zarar vermek istemem. Sevenini etkilemek istemem yani. Yok yok, yersiz şaka olayı falan. Bunlar ne kanka? Böyle şeylerden dolayı. Belki seven kişiye haksızlık ediyorsun şu an. Yo abi, benim yaşadığım tecrübeyi belki seven kişi yaşamayabilir sonuçta. Zaten kaç haftadır amına koyayım bana giydiren giydirmiş yani. Sağda solda yorumlarda falan filanlarda. Burada ekstra çok fazla böyle dökmek istemiyorum. Sonuçta burada hepsi benim kardeşim şu anda da öyle. Ee, içeride bazı problemler yaşanabilir yani. Sonuçta sadece benle de olmak zorunda değil ki. Bir başkasıyla bir başkası da sorun yaşayabilir. Ee, onu da mı gelip anlatayım, onu da mı mesela şey yapayım? Benim hayal kırıklığı yaşadığım bir konu yani bu. Hayal kırıklığı yaşattı bana yani özet olarak bu kadar. Beni yani şöyle ekibimdeki mesela Nuri falan bilir, anladın mı? En net bilecek insanlardan. Ee, birkaç bir şey var sadece. Birkaç bir şey var sadece net ve keskin olan. Demek ki onlardan biri oldu amına koyayım ki yani. O yüzden. Aynen öyle. Güven kıracak bir şey oldu. Öyle bilebilirsin. Ama taraf tutma işi falan değil yani. Öyle algılamayın. Öyle olsa mesela ben Samet'le on beş yıllık arkadaşım. Yani Samet görüşüyor hala. Görüşüyorlar. O öyle bir durum yok yani. O onun tarafını tuttu da bilmem ne oldu da falan filan da. Ben o, o tarafta başka kırgınlıklar vardır diyeyim ben sana. Yani aşılamayacak bir şey yok.
Öyle bir şey yok evet.
Gugu, ben açık söyleyeyim. Gugu'yla aşılamayacak bir durum yok tabii ki. Kırgınlıklar olabilir. Kafa dağıtma işleri olabilir. Onlara bir lafım yok yani. Spekülasyon artmasına gerek yok abi. E söylüyorum işte daha amına koyayım. Daha ne diyeyim ki? Sana yine de diyorum ki bak darlamayın abi. Ben burada hani bazı şeyleri tekrar açık açık bilmem ne yapıp kimseye zarar. Çünkü ee, şimdi iyi kötü bir yolda gidiliyor. O arkadaş da bir yolda gitmeye başladı ve etkilemek istemiyorum.
Küçük bir küçük problemler diyeyim ben onlara. Yani majör problem değil, evet. O taraftakiler majör problemler değil. Toplantı yaptık. Benim bilmediğim bazı şeyleri öğrendiğim bir toplantı oldu. Ee, bir noktada ben de bir şeyler söyledim, bir şeyler öğrendim falan filan. Birazcık modumun da çok düştüğü bir süreçti zaten. Zaten yansımıştır. Bu konuyla alakalı bir şey söylemek istemedim bir süre. Çünkü hazmedemediğim birkaç bir şey vardı. Onu hazmedemedim yani, anladın mı? Yani büyük majör problem dediğimiz hani bu var yani. Diğerleri birazcık daha minor problemler. Birazcık daha hem ekip içindeki başka ekip içi insanların da problemleri. Yani ama günün sonunda herkesin yolu açık olsun tabii ki. Yani ona bir şey diyemem yani. Yani toplantı yaptık. Bir şeyler konuşuldu. Zaten o günden sonra gelmediler. Ee, özellikle sen gittin atıldın falan öyle bir şey yok yani. E şimdi böyle bir durum varken de chatte sürekli yazılıyor, bilmem ne yapılıyor. Tabii ki bir yandan hani evet bir gün hani otursak konuşsak muhabbet etsek eyvallah ama birebir de bu internet dünyasında zarar verebiliriz birbirimize, anlatabiliyor muyum? Ben böyle olsun istemiyorum. Çünkü ben çok emek verdim bütün takımıma. Anlatabiliyor muyum? Bu verdiğim emeği silmek istemem yani hiçbir şekilde. İstemeden de olsa. Çünkü belki şu an bu chat'tekiler değil ama toksik bir kitle de var yani. Bunu da hepimiz hemfikiriz. Ee, belli bir noktada belli bir noktada problemle yaşayabiliriz. Bu çok normal abi. Bu çok normal yani. Burada sonuçta on beş kişiden fazlayız amına koyayım. Benle problem yaşamasalar bile birbirleri arasında problemler oluyor. Hiç ol- olmuyor mu zannediyorsunuz mesela? Hiç X birisiyle Y birisi tartışmıyor mu veya birbirleriyle alakalı problem yaşamıyor mu zannediyorsunuz? İlla ki yaşıyorlar zaten yani. Ama şimdi ben mesela kendi adıma hiçbir şey olmamış gibi tekrar gülüp eğlenip R P yapıp burada aa iyi yapamam abi. Ben size onu veremem yani, kusura bakmayın. Ben bu, bu kanalda burada duygularım her zaman nasılsa öyle devam ettim yani yayınlarıma. Yok işte YouTube'dan bir şeyler yazmışlar, Twitter'dan falan. Ya maalesef onlar tabii ki üzüyor ama o yorumlara sinirlenip de alın böyle oldu böyle oldu falan diye de ön, birilerini öne atmak istemiyorum yani. Kısacası olay bu. O yüzden de biraz arada kaldım. Kötü olan ben olmuş oldum ama e, Yapacak bir şey yok. Bir noktada da birçok şeye de emek verdim yani takımıma özellikle. O emeği de hani böyle birkaç bir cümleyle yıkmak istemiyorum yani. O yüzden de herkese başarılar. Peki aynı kefeye koyamam yani şimdi. GUGU İBO olayı gibi aynı kefede değerlendirdiğim bir olay değil yani bu arada bu. M N T'nin de artık benimle bir bağlantısı yok. Onu da söyleyebilirim. O da hayatında, ona da hayatında başarılar. Haklarının hayırlısı olsun abi. Yapacağım bir şey yok.
Hayırlısı olsun.
Zaten biraz ilintili konular.
Mı Valo?
Maddi konular mı, manevi konular mı? Abi sen istiyorsun ki anlat o zaman amına koyayım her şeyi. Bizim ekran önünde gördüğünüz herhangi bir şeyden kavga ettiğimiz hiçbir durum yok. Yok biri şey yazmıştı. Orada bir şaka yapmıştı o mu falan filan. Hiç öyle bir şey yok abi, yok. Şey yayın önünde bir şey yaşayıp da yayın arkasında hani çocuklar burada, yüzleri burada yani. Ya bana yayında neden öyle yaptınız dediğim herhangi bir an yok yani. Öyle bir durum değil yani. Ya dediğim şey abi işte bir, bir noktada da hani birbirimize saygı gösterelim, doğru mu? Benim anlatamayacağım bir şeyler değil tabii ki yani. Anlatırım abi. Yani anlatamayacağım bir şey değil. Ya böyle olması gerektiği olarak devam edelim hayatımıza. Ne yapalım? Böyle olması gerekti bazı şeyler. Böyle oldu yani. Yapacak bir şey yok. Benim isteyerek yaptığım bir durum değil yani bu, anladın mı? Bazı şeyler de şeydir yani. Manevi bir problemimiz olmadı zaten hiçbir zaman. Kavun olayını anlatsana. Kavun olayını hiç dinlemedik diyor. Kavun olayı, kavunla ben mesela şu anda konuşuyorum. Kavunun kendi söylediği bir e, yol vardı, bir harita vardı kafasında. Çizmek istediği bir harita vardı. O haritada ilerlemek istedi. Bir gün oturduk, konuştuk. Yani abiyle çok şükür bir problemimiz yok. Deli Oğuz ola, Deli Oğuz nerede? Ya Deli Oğuz'da zaten ne yaşadık ki amına koyayım ya. Twitch'teydik. Twitch'te benim yayınıma Laps diye girip, hani yetkisi vardı odaya girme. Laps diye girip başka bir yayıncıya küfür etmeye kalktığı için susturdum ve dedim ki kardeşim benim yayınımda bunu niye yapıyorsun bana sormadan? Çünkü o küfür benim kanalımı banlatıyor günün sonunda. Yayında yaşandı yani bu. Bunu dedim, arka planda bir daha biz kavga etmedik ki Deli Oğuz'la veya bir şeyler konuşmadık ki. Keşke dedim ki bana söyleseydin amına koyayım böyle bir tepkin olduğunu veya bir şey yaşandıysa. Ben geldim yayın açtım, bir anda öyle bir şey oldu.